Ender. Şey yapma abi, fazla şey yapma, çocuk uyuyormuş.
Tamam. Diyeceksin ki S S K yurdunda kalıyorum.
S S K yurdunda kalıyorum.
Ben bir Toto.
Neyim?
Toto!
Ben bir totom.
Toto. Toto'nun anlamını biliyor musun?
Bilmiyorum.
Şimdi sana söylüyorum hemen. Bunu söyleyeceksin, ezberleyeceksin, tamam mı? Albayın sözünü dinlemeyen bir erim diyeceksin. Hazır, başla.
Albayın sözünü dinlemeyen bir erim.
Ya ciddi istiyorum, ciddi anlıyor musun? Sinirli olacaksın. Hazır, başla.
Albayın sözünü dinlemeyen bir erim.
Oğlum sinirli olacaksın ya, albaya küfreder gibi, hadi.
Tamam. Albayın sözünü dinlemeyen bir erim.
Gülüyorsun, gülüyorsun, gülüyorsun.
Abi bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum ya.
Oğlum herif içkili lan.
Üç, iki, bir.
Bakıyorum abi.
Albayın sözünü dinlemeyen bir erim.
Sonuçları.
Niye?
Sık sık salla.
Niye sıkayım abi ya?
Biraz daha doğaçlama çıktı.
Salla. Albayın karşısına geçelim.
Ya bırak lan.
Salla!
Abi yapma ya.
Yap!
Ender. Tamam yeter abi.
Tamam abi benim videoma yüklenmiyor. Abi vallahi ya, hep bana ya, hep bana ya.
Gel. <laughs>
Dur seni.